Arkadaşlar herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Yeni videoyla yine karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar e, aracım benzinde e, bazen silkeleme yaptığı için benzin diyaframını açacağız. Hem diyafram neredeymiş, sökümü nasıl oluyor, onlarla ilgili bir video olmuş olacak sizler için. E, biraz karbüratöre gelişmiş gibi bir şey olacağız şimdi. Ee, neden buna ihtiyaç duydum arkadaşlar? Yaklaşık aslında bir yıl falan olmuştu ama e, arabayı L P G'de kullandığımız kadar benzinde de hiç yoktan yarısı kadar kullanmamız gerekiyor. E, çünkü diyaframlar artık kuruyor, ısıdan çatlayabiliyor benzin görmediği için. Şimdi e, ben bir diyaframı kontrol edeyim. Tabi diyaframın burada kalitesi de önemli. Ben diyaframdan olduğunu düşündüm. Şimdi bir diyaframı sökelim bakalım diyaframımız neredeymiş, nasıl sökülüyor, hep birlikte buna bakalım. Evet beyler, bahsetmiş olduğum gaz benzin diyaframı şuradaki dört tane vidaya bağlı olan yer. Ee, şimdi onun vidalarını söküp bakacağız. Bakalım diyaframımız sağlam mı? Evet, şöyle bir açıda tutturdum. İnşallah iyi görebiliyorsunuzdur. Tabi bu diyaframı söktükten sonra da e, güzelce sıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer buradan benzinimiz hava almaması gerekiyor. Eğer sıvı conta elinizde varsa sıvı conta kullanabilirsiniz. Şu şekilde vidalarını dikkatlice düşürmemeye çalışın. Elinizin yetiştiği kadarıyla vidalarını sökün. Şöyle. Ya da mıknatıslı bir tornavidanız varsa ucu mıknatıslı, o şekilde de çok daha dikkatli olursunuz. Evet, son vidayı söküyorum. Evet, son vidayı söktüm.
Şu şekilde diyaframımız, şu vidamızı da çıkaralım. Bakalım diyaframımız sağlam mı değil mi? Şu körüne bakacaksınız arkadaşlar. Şu hareketi sağlayabiliyor mu? Ee, hafif sertleşmeye e, olmuş diyaframda. Hafif bir sertleşme mevcut. Değiştirsek de olur. Yani şu şekilde hareketi rahat olması lazım bunun. Evet. Şu anlık biraz oynayınca tabii hemen yırtılabilir. Biraz tinerle temizleyip montajını yapabilirsiniz tekrardan. Şu an bende tiner olmadığı için arkadaşlar bunu tekrardan yerine takacağım. Şu şekilde çalışma prensibi. Ee, gaz koluna, teline bağlı şu metal parçamız. Sonuna gaza basıp açtığınızda şuradan şuradan arkadaşlar diyaframı kapatıyor. Şu şekilde vakumlayarak içerisine doğru kapatma işlemini yapıyor. Normalde açık ama bastığınızda kapatarak bir işlem sağlıyor bu parça. Şimdi tekrardan yerine takalım. Şuralara eğer sıvı contanız varsa ben şu anlık takacağım. Sonra sıvı contasını sürerim. Şuralara sıvı contayı sürüp ve ardından şu kısma ince bir sıvı conta sürüp montajını yapabilirsiniz. Yay tam basacak şekilde ortalayın.
Şu iki vidasını geçti. En sağlıklısı o şekilde olacak. Çapraz bir şekilde. Evet, şu şekilde iki vidasını geçirdim. Çalışma mantığını az çok görebiliyorsunuz inşallah. Şu tekerlek bizim buradaki karbüratör, e, gaz telimize bağlı. Şurada bastığımızda buradan da içeriye doğru bir baskı uyguluyor bizim diyaframa ve diyaframın açıp kapamasına yarıyor. Bu vidaları güzelce sıkacağız. Şöyle ilk sağlı solu sıkıp. Evet, benzin diyaframının da nerede olduğunu gördük. Ee, bu şekilde de söküm ve takım işlemi oluyor. Temizliğini ya da değişimini siz yapabilirsiniz. Size göstermek amaçlı söküm işlemini yaptım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuş olur. Yeni videolarda görüşürüz.
Şok değil arkadaşlar. Gerçek Tofaş.